İlk soru bişaret kaynaklı bir şeydir. Evet, burada soruda yazıldığı gibi beşaret deniyor. Bildiğiniz gibi ben de çok defa beşaret kullanırım da bu galatı meşhurdur. Doğrusu bunun bişarettir. Arapça bir kelimedir. Galatı meşhurları edipler bile kullanmışlardır. Sadece bizim Allame Hamdi Yazır, bizim galatı meşhur olarak kullandığımız bazı meseleler vardır ki ısrarla üzerinde durur. Bir sayfada 5 defa geçerse beşine de bişaret der, ihtarını yapar. Bu türlü kelimeler. Evet. Deniyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üstadımızın Türkistan'la alakalı bişaret ve ihbarlarından bahsedebilir misiniz deniyor. Bu mevzudaki beşaretleri ve müjdeleri laakal siz de benim kadar biliyorsunuz. Beşaret diyelim, aslında zannediyorum insanın yüzünün tebessüm şeklinde böyle yeşermesi gibi bir şey diyelim. Yüzün yeşermesi nasıl? O mecazı zevk-i seliminizle sezmeye çalışın. Vicdanın yeşermesi gibi bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sürekli tebessüm halinde olan çehresini anlatırken de yine bişir sözüyle anlatılır. Büşra denir, müjdeler olsun. Nitekim bu seyri kasidesinde büşra lene ma'şerel İslami inne lena der. Biz İslam cemaatine müjdeler olsun der ki Hz. Muhammed gibi bir başbuğa sahibiz der. Kur'an-ı Kerim de bildiğiniz gibi ve beşşirillezine amenu diyor, müjdele diyor. Yani beşaret veya bişaret ver doğrusuyla diyor. Müjdele diyor cennetle. Değişik yerlerde de hatırlayacaksınız. Kelime iyice bilgimatik üslubuna göre yerleşsin dimalara. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelerine gelince eğer o müjde vermeseydi zaten zannediyorum niçin böyle insanlar avans arkasına düşüyor, ukbaya ait şeyleri dünyada bitirmeyi planlıyorlar derdim ben şahsen. Vaka hasbiliği bu meseleyi de içine alacak şekilde meseleye çok farklı zaviyeden daha derince yaklaşanlar hayatlarının sonuna kadar meseleye hep böyle bakmışlardır. Yani hiçbiri hayatında muvaffakiyetten muvaffakiyete koşmak istememiştir. Vaka ehli dünya günümüzde hem muvaffak olmayı hem de o muvaffakiyetini fahirlenerek anlatmayı birer şiar sayarlar.
Ama hasbilikte belli bir noktaya ulaşmış insanlar çok defa dünyadan kendi sahilerine, kendi gayretlerine terettüp eden başarılarından bile rahatsız olurlar ve derler ki, keşke ona benim dışımda başka bir mesnet, başka bir kaynak, başka bir dayanak bulsak da izah etsek, onun altından biz çekilsek, bize verilmez o mesele. Bunu seviyesi bu noktaya gelmemiş bir insanın anlamasına imkan yoktur. Bence önemli hususlardan bir tanesi de herkesin kendi seviyesini yaşaması. Biz buralara gelirsek meseleyi karıştırırız. Denge bozulur, nizam bozulur. Başarı Efendimiz tarafından verilmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Vaka bir avans yanı var bunun. Mesela çok söylemiş. Diyelim biri gelmiş, geçen de bir sohbet münasebetiyle arz ettim. Adi İbni Hatim, bir Hristiyan aslında. Müslüman olunca da Efendimiz'den o son 2-3 senesini hiç ayrılmamış. Az hadis rivayet eder. Fakat irtibatı kavidir Efendimiz'le. Fakru fakattan şikayet edildi der, eşkıyadan şikayet edildi der. Efendimizin huzurunda buyurdular ki, bir gün gelecek zaine der Araplar. Yani devenin üzerinde hevdeçte kadın, yürüyen kadın demek. Sana'dan, Hazramut'tan Arapların Hazeremevt dedikleri yer. Kalkar Mekke'ye, Medine'ye kadar gelir. Vahşi hayvanlardan başka hiçbir şeyden endişesi olmaz buyurdular. Ben kendi kendime diyor konuştum dedim, o zaman acaba Tey kabilesinin eşkıyaları nerede olacak ki? Ve sonra fakru fakattan, fakirlikten şikayet edenler oldu. Buyurdular ki, bir gün gelecek, elinde zekatı sadakası sokak sokak dolaşacaklar. Fakat onu verecek, kabul ettirecek kimse bulamayacaklar. Adi yeminle der ki, ben onun müjde verdiği bu iki şeyi de gördüm Allah'ın inayetiyle. İşte bir beşaret bu, müjde. Vermiş. Bu avans bile olsa, o sahabeye bir ufk gösterme veya işte uğraşın, bu noktayı tutun demedir. Böyle bile olsa vermiştir bu müjdeyi. Mesela yine müsaadenizle belli kesitlerle arz etmek istiyorum bunu. En sıkışık anlarıdır Hendek. Yani Uhud'da intikam alamayanlar. Hele Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Kübra'ya kadar onları yakın takibe alıp arkasından koşturunca iyice Uhud'da kazandıkları prestij de kaybedilmiştir. Yeniden bir bozgunla adeta Mekke'ye kaçmışlardır.
Onun için yeniden derlenip toparlanmış Hendek vakası dediğimiz Ahzab'da, Ahzab hizipler topluluğu demektir. Değişik partiler, yani Hindüsü, yamyamı bilmem ne belası Akif'in tabiriyle derlenip toparlanıp Medine'nin üzerine çullanması demektir. Bütün hizipler, bütün gruplar. Hendek'te tam intikam almaya gelmişlerdir orada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin düşüncesinde olan da odur. Onun için hiç tereddüt etmeden Selman-ı Farisi'nin teklifini kabul etmiştir. Biz böyle bir şey olunca, yani kuvvet dengesi olmayınca taraflarca hendek kazar, tabi harbi, müdafaa harbi yapardık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hazır gibi tebessüm buyurur. Başlayın şuradan şuraya yapın der. Ben o mevziler silsilesinde bu mevzudaki mütalamı Hendek'in yerini tespit edemediğimi arz etmiştim. Çünkü Medine'de çok karışmış. O hendeyi bulmak, orayı da bir metaf-ı kutsiyan gibi kabul edip ziyaret etmek nasip olmadı. Hendek diye gösterilen yerin hendek olması da bana muharebe stratejisi bakımından biraz ters geldi. Ben orayı, o hendeyi koruyucu hüviyette görmedim. Kapı araladım, istifam bu mevzuda istifam kapıları araladım, o işi öyle bıraktım. Geleceğin erkan harflerinin araştıracağı bir husus. Fakat şurası muhakkak ki o hendek çok önemli bir yerde kazınmıştı ve düşman girememişti. Bir iki cesur atlının dışında kimse hendeyi atlayamamıştı. Orada da onu ben yine bir strateji olarak ele alıp arz etmiştim. Eğer dinlediyseniz aklınızdadır zannediyorum. Ben unutuyorum ama herhalde siz unutmazsınız. Bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda hendekte çalışmıştır. Şimdi hendek dediğimiz şey şudur. Bir taraftan düşmanları Medine'de bütünüyle muharip belki 500 insan var. Muharip. Ama karşılarındaki 20.000 insan. Sağlam silahları yoktur Medine'nin. Karşı taraf adeta bugünkü mekanize birlikler gibidir. Hınçla gelmişlerdir. Medineliler için çok da iyi bir mevsim değildir. Biraz da kıtlık vardır. Hatta bilirsiniz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hendek'te aç olarak hendeyi kazdığını çok raviler rivayet ederler. Hatta Cabir'den gelen rivayeti 19. mektupta okumuşsunuzdur. Efendimizin bağrında taş bağlıydı. Ve nitekim bir mucize ile açılan kapıda Cabir Efendimiz'i alır evine götürür ve bir keramet yemeği orada söz konusu olur. Efendimizin ağzının barıyla, içine üflemesiyle bitmeyen bir yemek meydana gelir orada ve sahabi yer karnını doyurur.
İşte bir yönüyle böyle açlığın hükümferma olduğu, bir yönüyle düşmanın bastırdığı, Müslümanların tehdit edildiği ve bir yönüyle Yahudinin Medine'nin içinde Müslüman kadınların ve çocukların bulunduğu yeri, o mahfuz yeri, mahrus yeri dahi tehdit ettiği hengamda böylesine dört bir yandan ki Kur'an-ı Kerim başınız dönmüş, bakışlarınız bulanmıştı der. Canlarınız gırtlağa gelmişti der. Ahzab suresinde bu meseleyi anlatırken. Şimdi böyle sıkışık bir dönemde sizin de bizim de bişarete ihtiyacımız vardır. Ve beşaret verir orada. Mesela bir kaya çıktı der sahabi. Hepimiz elimizde kazmalar, manivelalar yamacına geçtik ama parça koparamadık. Her hallerini arz ederlerdi ona. Hakem gibi. Arz edilince manivelayı aldı eline, hendeye indi. Zaten ashabıyla beraber kün inden nasi ferden minen nas ufkunda onlardan bir insan gibi davranırdı. Manivelayı o kocaman taşa indirdikçe taştan bir parça kopuyor, parçayla beraber kıvılcımlar çıkıyor, kıvılcımlarla beraber adeta menfezler açılıyor. O gözlerini gaybı alemlere dikiyor, Allahu Ekber diyor. Kisra'nın surları yıkıldı diyor. Şimdi orada bir taşın kırılmasıyla Kisra'nın surları arasında Sera Süreyya farkı vardır. Sıkışmış bir sahabi, dünyanın en güçlü devleti Kisra'nın surlarının yıkılması. Telif çok zordur. Fakat o esnada o zayıf, o nahif, aczu fakr içinde kıvranan sahabinin şevkine medar olabilecek böyle bir bişarete ihtiyaç vardır. Vardır ki Allah Resulü'nü önünde bulmuş olmanın şükrünü eda etsin. Ve işte sizin mesleğinizin dört esası birden zuhur ediyor. Der tariki, aczimendi, lazım amet, çağrı çiz, aczi mutlak, fakri mutlak, şevki mutlak, şükri mutlak ey aziz. Acz içinde savaşıyorlar. Cephaneleri yok, fakr içinde kıvranıyorlar. Allah Resulü bir beşaretlerle şahlandırıyor onları. Şahlandıkça ileriye adım atıyorlar. Güç ondan, kuvvet ondan olduktan sonra niçin Allah'a hamd etmesinler ki? Ne zaman ki Asya'nın kapıları aralandı ve şimdi ardına kadar açılma durumunda inşallah, kapanmasın bir daha. Büyük diyaloğun kapıları, ilim irfan adına oralara ulaşmanın kapıları ve gerçekten ilmi fethetmenin kapıları olacak inşallah. Enfüs endeksli yollarla Allah'a ulaşmanın ve gerçek ilmi kavramanın kapıları olacak. Kapanmasın bir daha.
Son bir iki sene içinde bakıyoruz ki o eski rüyalardan farklı gelen şeyler arasında insanlığın iftihar tablosu buyuruyor ki artık Asya'ya da yol göründü. Oralarda da dolaşma şeyi var bizim için buyuruyor. Demek ki siz nerelerde dolaşırsanız Allah Resulü da sallallahu aleyhi ve sellem oralarda dolaşıyor. Bu Hendek'te verilen bişaretle, Uhud'da verilen bişaretle, Bedir'de verilen bişaretle hiçbir farkı yok. Fark, tekrar ediyorum, sahabiyle müsavat davası değil, hususi bir boyayla, hususi insibağla boyanmış olmanın verdiği farklılıktır sadece. Sahabiye mahsustur ama büyük bir davayı temsil etme hususunda sizlerle onlar arasında inşallah fark yoktur. Sizler bir ikinci sahabeyi temsil edeceksiniz inşallah Teala. Ve bunlar bundan sonra da devam edecektir. Ve zannediyorum biraz da hizmet buğutlu oluyor. Sizin yaptığınız şeylerle çok içli dışlı oluyor. Ne kadar şey yapıp, edip, ortaya koymuşsanız şayet, serip sergilemişseniz şayet, aldığınız müjdeler, bişaretler de ona göre olunuyor. Hatta herkesin ihlasına göre oluyor, samimiyetine göre oluyor. Öyle insan oluyor ki, bakıyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kucakladığı gibi alnından öpüyor ve bakıyorsunuz sırtına elini vuruyor, gir ashab-ı Bedir içine diyor. Ve daha o fethuli fi ibadi vedhuli cenneti günü gelmeden Allah'ın salih kulları arasına giriyor ve sonra cennet yoluna göre programlanıyor.